İyi akşamlar herkese. on dokuz Şubat iki bin yirmi dört akşamını bitirdik. Bugün Amerika yoktu piyasada. Ee, öncelikle şöyle bir Ethereum Bitcoin endeksinde Ethereum'dan yukarı doğru bir hareket izliyoruz ve bu hareketin sonucunu günlük grafik bu arada. Ee, Bitcoin ne karşı yapılmış bu harekette altcoin'ler coştu, coşuyorlar. Tekrar Bitcoin'e dönüyorum. Günlük grafikte gördüğünüz üzere şöyle yapıyoruz. Şurada aşılamayan, aşamadığımız bir yer var. elli iki bin yüz altmış dördün üstünde gün kapanışı yapamadık ama burnunun dibinde de ilerliyoruz. İşte elli üç bin küsüre çıktık, elli iki bin küsüre çıktık vesaire vesaire ama buralardan hep dönüyoruz. Bir yataylığımız vardı. Umarım kısa bir süre içerisinde buranın üstüne atacağız ya da işte buralardan birazcık belki geri tepme de olabilir. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Tekrardan şöyle bir saatlik, dört saatlik grafikleri inceleyelim. E, yatay seyrimizi devam ettiriyoruz. Bitcoin için kuş-, konuşacak çok bir şey yok. E, Bookmap'te fazla bir eksi artı görmüyorum. Ha, öyle bir büyük hacim zaten gerçekleşmedi. Yatay seyrimize devam ediyoruz. Alttan Ethereum'a bakmamız gerekiyor. Ethereum şu anda uçuyor. Yani uçuyoruz. Ne, nereye uçuyoruz? Gördüğünüz gibi, e, bir direncimiz vardı. O dirençten geri dönmüştük. Bu, e, Bitcoin E T F'in onaylandığı zaman şu anda onun üstüne gittik ki üç bin kırk sekizde benim bir direnç koymuşum buraya. Oraya doğru ilerliyor. Orayı kırar ve geçersek ondan sonrasına tekrardan bakmak lazım. Olur tarafları hazırlamadım bile. Evet, e, Ethereum'un bu hareketinden kaynaklı olarak aşağı doğru şöyle bakıyorum. Yani piyasa gayet güzel yeşil. Çok güzel bir yeşillik var. E, gün içerisinde de yayında söylemiştim. Pozitifiz, izle ve gör. Balinaların, e, altında ezilen çimlerden olmadan onların ayaklarının üstünde hareket etmeye gayret ediyoruz. Tether gördüğünüz gibi yani millet kriptoya geçiyor. Bitcoin'den çıkanlar kriptoya geçiyor şu anda. Dominans, dominansla ilgili güzel şeyler söylemiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Hani şurada bir W formasyonu, iki dip formasyonu var. Hani kırarsa bizi çok perişan edebilir falan fişkan. Ama öbür taraftan da şöyle bir, e, yükselen trende çarpıp buradan aşağı dönse falan diyordum. Gördüğünüz gibi bakın şurada çizgiyi takip ederseniz bir, belki şuradan bakarsanız iki, hep böyle oradaki destekten, e, dire-, e, direnç oldular artık. Onlara çarptık ve kafayı şu an itibariyle aşağıya deli gibi saldırıyoruz. Yani on günlük geriye baktığımızda bütün on günlük şeyi neredeyse iki günlük mumda Aldık, alıyoruz. Ee, umut verici, güzel hareketler. İnşallah devamı da gelir diyeceğim. İşte Amerika bugün işlemlere başlayacak. İşte D X'e birazdan açılır vesaire. Ee, bu yeşilliğimiz umarım devam eder. Ne zamandır çünkü Bitcoin çıktığı sürece dominans yukarı gidiyordu. Altcoin'ler çok fazla öyle bir yeşerememişlerdi ama e, Bitcoin'in bu yüzde üçlük şu anki hareketi bizleri yukarı doğru götürdü. Ama buralardan bir yerden de tepki alıp aşağı doğru hafiften kafayı salabilir. E, tedbirli olmakta fayda var. E, totalimiz ne durumda? Bir totale geçelim. Total üç diyorum direkt. üçten başlıyorum genelde hep biliyorsunuz. Total üçümüzde direncimize geldik, geliyoruz. Yani beş yüz elli yediler bizim için önemli. E, oraya doğru yaklaşıyoruz. Total ikide farklı bir görüntü göreceğimizi sanmıyorum. O da büyük bir ihtimal Ethereum'un vermiş olduğu gazdan aynen dokuz yüz kırk ikiye doğru gidiyoruz. dokuz yüz dokuzdayız. E, bugün yarın oralara da ulaşırız umut ederim. Hele bir de şöyle güzel bir haber falan gelse çat diye uçmuş gitmişiz bir bakmışsınız. Tabii biz burada e, hani işte bin x altcoin sepeti şu bu falan hiçbir şey demiyorum ben. Benim öyle şeylerde işim yok. Ben sadece grafikleri okuyup sizlere fikrimi paylaşıyorum. bir nokta dokuz yüz otuzdayız. dokuz yüz yetmiş ikiler önemli. Gerçekten önemli noktalar. Buraları, yani buralarda biraz ekümüle olmak bile çok güzel ki e, Bitcoin buralarda zaten bir dört beş gündür yatay seyrine devam etti. Ekümüle oldu. Hatta şimdi artık işimiz yok diyeceğim. E, sildim onu da. Yani şurayı da açtığımızda, burayı da açtığımızda görüyorsunuz mum kapanışları hep o bölgede. E, daha bir hareketleneceğiz. Yukarı doğru daha bir insanlar FOMO'ya kapılacaklar. Bitcoin gidiyor. Geç kaldık. Biz içeride değiliz. Biz neredeyiz? Biz içerideyiz. Biz içerideyiz arkadaşlar. Biz Bitcoin'de içerideyiz. Yani şöyle grafiğe bakıyoruz. Harika yerlerdeyiz. Dediğimiz yerlere gidiyoruz. Bizim Amerikan endeksi ile artık madem senkronize hareket ediyoruz, gi-, ulaşmamız gereken bir A T H'ımız var. Evet, ilerliyoruz. Güzel güzel ilerliyoruz. Yani ne söyleyeceğim ki ben burada? Bitcoin yatayda bugün yüzde sıfır otuz beş kayıp gözüküyor. beş gündür böyleyiz. beş gündür yataydayız. Biraz yukarı biraz aşağı. Şurada ekümüle olduk. Ee, bakalım yarın açılıştan sonra ne yapacaklar? Öbür taraftan Spot Bitcoin'de on iki saatlik grafimiz bize ne söyleyecek? Çok bir şey söylemeyecek. Kaç gündür olduğu gibi yatay seyrimize devam ediyoruz. Ee, izleyeceğiz. Momentum kafayı aşağı eğdi. Biraz tabii tedirginlik edici hali var. R S I kafayı aşağı eğdi. Asıl beni birazcık tedirgin eden nokta. Burası kırk nokta otuz sekizdi. Sabah otuzlara düştü. Size söyledim. Şu anda kırk nokta yirmi dokuzdayız. Ee, buradan yani öyle büyük işlem hacimleri de olmadı ama birazcık ellerinden mal çıkardılar. Ee, geçmiş zamanlarda da bunu tekrar göz önünüze almanızı istiyorum. Ee, sıfır otuz sekizden sıfır beşe diyelim mesela sıfır otuz dörtlük bir payla, e, biz günlüklerde veya haftalığı alayım şunu daha net görelim. Veya günlük yeterli olur. Bakın tekrar izah ediyorum. sıfır otuzluk paylarla biz şuradan malları toplayıp şuralara gelirken şurada onlar malı çıkardılar, almaya devam ettiler, sonra hop düştü. Daha buralara varmadan onlar malı elden çıkarmışlardı. Sonra tekrar buralarda aldılar. Şu düşüşlerde hep aldılar. Sonra hop bir yükseldik. Şuralardayken daha malları sattılar. Bitcoin daha gitti gitti gitti. Sonra hop düştü. Buralarda yine aldılar. Hop yükseldik. Bunu binde otuzluk payla yaptılar hep. Binde otuzluk payla yaptılar. Şu bölümde de aynı şekilde ilerliyorduk. Ben, e, E T F kararının olduğu zamanlar size gösterdim. Yayınlarımızda var. Burası otuz dokuz nokta sıfır sekiz sıfır dokuzlardaydı. Biz kırk nokta otuz dokuza geldik. Yani yüzde birin üzerinde bir nokta otuzluk bir farkla, e, mal toplandı. E, tabii ki tamam şeyin farkındayız. Yani E T F kararıyla beraber büyük şirketler, e, yatırım fonları Bitcoin topladılar. Bir yerde bazıları da bunlara eşlik edip arada karlarını alacaklar. Çünkü, e, bu fonlar uzun vadeli alıyorlar. Yani hodlcular. E, ama arada kısa vadeli alanlar için düşünün. Yani otuz sekiz bin küsürden şuradaki yani E T F kararından sonra düştük. Bakın an itibariyle burada adamlar yüzde otuz yedi kardalar. Adam üç x açmış olsa zaten, e, bir x yaptı. Çok fazla sö-, e, söze gerek yok. E, buradaki balinaları takip ediyoruz. Şuradaki yüzde düşmeye devam ederse ben kendi şahsi, e, fikrimi paylaşıyorum şu anda. Buradaki yüzde düşmeye devam ederse örnek veriyorum. Şuradaki işte herhangi bir şeye bastım. E, o bahsettiğim otuz sekiz bin gününden itibaren almış olduğu, gelmiş olduğu şu noktalardan itibaren onlar düştükçe buradan elimdeki mallardan işte yüzde on beş, yüzde yirmi yavaş yavaş çıkacağım. Yükseliyorsa da çıkacağım. Yani Fiyat yukarı gidiyorsa, onlar çıkıyorsa ben de çıkacağım. Çünkü onlar bir şekilde bunu tetikleyip belli bir yere kadar götürüp ondan sonra ellerinden çıkarıyorlar. O çıkarma anında biz de çıkaralım. Daha yukarıda gidebilir ama o aralarda ufak ufak ben bunları elimden o zaman çıkaracağım. Ne zaman? Şuradaki rakam düşmeye devam ederse. Çünkü buradaki rakam düşmeye devam ettiği sürece, e, bunlar bir şekilde ellerinden çıkarıyorlar. Ha, bunun tabii değişik teknikleri var. Yani şuradaki binden fazla cüzdan sayısı olan iki bin on beş mesela. Hacimsiz çıkışlardan bahsediyor. Mesela size bugün söyledim, sekiz bin tane kripto, e, cüzdandan cüzdana gitti. sekiz bin kriptoluk bir, e, Bookmap'te hacim gelişmemişti. E, hani o satışların olduğu. Adamın şurada on bin bitcoin'i var mesela. on tane binlik cüzdana şunları atabiliyor. O zaman ne oluyor? Buradan yüzde düşüyor. Ya da işte adamın yüz binlik yerde otuz bin bitcoin'i var. E, bunları alıp şuraya otuz tane cüzdana, kırk tane cüzdana atabiliyor. Burada hem cüzdan sayısını düşürüyor hem buradan bunu düşürüyor. Bu hacimleri de tabii takip ediyorum. Ama hani dediğim gibi ben de bir insanım, bazı şeyleri gözden kaçırabilirim. Adamlar bizden bin kat daha fazla tilki ya da kurt. Kurtlarla dans ediyoruz ve e, fikrimi ve bilgimi paylaşmaya çalışıyorum. E, elimden geldiğince şu ana kadar da güzel gittik. E, ne diyeyim, bir ay geçti yayınları açtığım, bilgimi paylaştığım zamandan itibaren. Şu ana kadar her şey pozitif ilerledi. Ya, pek yanılmadık. Yani pek yanılmadık demeyeceğim, <laughs> yanılmadık. Her şey çünkü düzgün gitti. Düştük dediğimiz yerden düştük. Ondan sonra evet burası teknik olarak düzeltmenin yapıldığı yer dediğimiz otuz sekiz binden itibaren yukarı kafamızı attık. Ve evet şurada da geçen gün size çizdim. Şöyle bir ikili tepe formasyonu gibi oluşuyor. Hani devamında aşağıya işte kırk dokuz bin, elli bin seviyelerine belki bir iğne atabilir veya bir düzeltme yapabilir vesaire. Mümkün mü? Mümkün. Ee, ama buradan R S I'yi da gördüğünüz üzere düzeltiyorlar. Günlükte de dört saatlikte de yatay seyirle beraber R S I aşağı gidiyor. Ama ne var? Fiyat yukarı giderken R S I burada aşağı doğru gidiyor. İşte uyumsuzluklarla beraber götürüyorlar. Ama ondan sonra bir patlatıyorlar, her şey düzeliyor. Bitiyor yani. R S I'yi de hani o pozisyonda o kadar çok takmaya da gerek yok. İzleyeceğiz ve göreceğiz. Yine on iki dakika oldu. Umarım yarın daha güzel, daha yeşil, bol karlı günlerimiz olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.